Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Evet, Borsa İstanbul yatırımcıları olarak kötü bir güne merhaba dedik. Haftanın ilk açılış günü ve yüzde bir nokta yetmiş dokuz endeks negatif arkadaşlar. Saat on üç yirmi ikide Kamu Aydınlatma Platformu'nda yayınlanan yeni bir haber ile karşınızdayız. Ege Profil Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Bu bildirim şöyle: bedel sermaye arttırımı hak kullanımına ilişkin başlangıç tarihi S P K tarafından onaylanan bir sermaye artışı söz konusu ve bu artışa göre de arkadaşlar yüzde olarak baktığınızda beş yüz yetmiş iki nokta dokuz oranındaki sermaye artışı, yani bedel sermaye artırımı hak kullanım başlangıç tarihi belirlenmiş Ege Profil tarafından. Evet, şimdi sizlere Ege Profil'in hak kullanım başlangıç tarihini açıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci ayın on beşi borsada işlem gören tipteki paylar belirlenecek. Yani birinci ayın on dördü son gün, on dördünde e, aslında her şey belli oluyor. Burada da belirtildiği üzere birinci ayın on beşinde borsada işlem gören tipteki paylar belirlenecek. Birinci ayın on altısında da sermaye artışı gerçekleşecek, yani bölünme gerçekleşecek. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.